hazır. Umut Öztürk'e bir hoş geldin diyelim. Ardından koşu değerlendirmelerini almaya başlayacağız. Umut, öncelikle yayınımıza hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, iyi akşamlar. Yani iyi olabildiğimiz kadar iyiyiz diyelim kısacası.
Şimdi yayından önce kısa bir e, bilgi aktardın bana. E, sana geçmiş olsun demek istiyorum öncelikle. Umarım e, her şey yolundadır.
Yani küçük bir iş kazası geçirdik, onun dışında iyiyiz şimdi.
Peki, tekrar geçmiş olsun diyelim. E, seninle sekiz koşulu e, Adana programını değerlendireceğiz. Üçüncü koşuyla birlikte Altılı Ganyan e, start alacak. Tabii yarışsever dostlarımız yedili plase için de özellikle senin yorumunu merak edecektir. Günün ikinci koşusu. E, yavaş yavaş yorumlarını almaya başlayacağız ama genel olarak programı nasıl buldun onu bir soralım sana.
Yani yarış mücadelesi yüksek, seyir zevki yüksek olacak bir yarış programı. Ancak ben bir ikramiye beklediğim bir program olmuş çünkü bu teknik büro yine işini bilmiş. Değişik yarışları farklı ayaklara koymuş. Bakalım denklemi çözmeye çalışacağız.
Peki, şimdiden ağzına sağlık diyelim ve yavaş yavaş yorumlarını almaya başlayacağız. Günün ikinci koşusuyla başlayalım. Yedili Plase'nin de başlangıç ayağı kısa vade sekiz mücadele. üç yaşlı İngilizler uzun mesafede buluşacak. iki bin metre kumda beş isim seyredeceğiz. Bu koşu için bize hangi isim ya da isimleri aktarırsın?
Şimdi geneli itibariyle e, Şanlıurfa'da koşmuş bir at var burada.
Evet.
Rota finish bu safkanı çok normalde Şanlıurfa yarışlarını takip ediyorum ama Adana'ya gelip bir yarış koşmuştu. Bu yarışta iki galiba kazanmıştı bin iki yüz metrede.
Onu da kazanmıştı, evet.
Şimdi, evet, şimdi Hışman gibi sert bir jokey binecek. Yarın için ben numarayı belirleyen isim olmasını bekliyorum. Muhtemelen arka grubu uyutacaktır. Lorenzo da belki bir yerden sonra pres yaparsa yarış karışabilir gibi görünüyor. Ancak ben rota finish tarafındayım yarın için yedili plasede.
Peki, Rota Finish senin için ön planda. Biz üç numaralı Rota Finish'i yedili plase ve birinci üçlü ganyan özelinde e, Hışman Çizik'le ön plana yazdık. E, Metin Köse, Umut kardeşim çok geçmiş olsun diyor. E, Ferruh Ergin, hayırlı akşamlar diliyorum. Umut Bey'e de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum demiş. E, yarışsever dostlarımızdan da sana geçmiş olsun mesajları geliyor. E, ve Umut, günün üçüncü koşusuna geçiş yapacağız. Altılı Ganyan heyecanı bu koşuyla birlikte başlayacak Adana'da. E, hemen koşu bilgilerini aktaralım. Handikap on yedi mücadele beş ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kumda boy gösterecek. on üç isim seyredeceğiz. Kağıt üzerinde zor bir başlangıç. Sen neler söylersin?
Ya gerçekten kağıt üzerinde zor bir başlangıç. Buraya da bir hayli kalabalık tuttum ancak şöyle söyleyeyim. İlk planda vereceğim safkan biraz daha hafif kiloyla start almış olsaydı gerçekten güzel bir başlangıç yapılabilirdi ki yine de bence favori olmayı hak eden bir isim var. Bu isim iki numaralı Bilgin Kadir. Şimdi bu mesafeyi bir kez koşup üçüncü olmuş olması lazım diye hatırlıyorum. O yarışta da en iyi derece var bu safkana. iki otuz sekiz iki otuz dokuz civarı koşmuş. Şimdi yarın muhtemelen yarışın temposunu belirleyen isim iki numaralı Bilgin Kadir olur. Her ne kadar kilosu ağır desem de zaten kazandığı bir yarış altmış bir kilo, diğeri altmış iki kiloydu. Bundan önce kazandığı iki yarışta. Şimdi o zaman orta mesafe olduğu için biraz daha kaldırma gücü yüksekti. Ancak şimdi mesafe biraz uzadığı için kilosu sorun yaratabilir diye tek başına bırakmadım. Aslında biraz cesaret edilseydi, yani biraz daha elli altı elli yedi civarı koşsaydı ben riski alırdım.
Hı hı.
Bir hafta söylediğimiz şift nefesi gibi. Yani bu safkan da yarışın temposunu belirleyip sonuca gidebilir. Üzerinde Mehmet Akyavuz var. Benim Adana'da özellikle beğendiğim bir jokey.
Peki.
Sonrasında altı numaralı Özcan Ağa. Bu safkan kazandığı yarışlarından sonra genelde hep artan ivmeyle giden bir safkan. Son koşusunu kazandı. Son idman görüntüsünde izledim. Aşırı derece keyifliydi. Yani altı kez start alıp üç, iki kez kazanmış Mert Gökalp Aslan ve elli üç kilo. Yarın muhtemelen çok az farkla da olsa ben A G F çıkacağını öngördüğüm bu safkanı ikinci sıraya aldım. Sonrasında on bir numaralı Derdi Yok. Henüz konuda birinciliği var mı yok mu bilmiyorum ama bir Tamer'in oğlu temsilcisi. Üzerine Mehmet Salih Çelik var. Bu safkan son koşusundan bir koşu önce bir yarış gördü. O gördüğü yarışındaki idman görüntüsü ben beğenmiştim. Sonrasında takibi aldım. Son koşusunda da buradaki babadan oğluna az farkla kaybetti. Bu sefer rövanşı alabilir. Tekrar idmanda iyi gördüğüm bu safkanı üçüncü sıraya aldım.
Peki.
Sonrasında sekiz numaralı Can Seklavi. Yani uzun mesafeye gidiyor mu gitmiyor mu tam anlayamadım. Ee, Ama iki bin yüz metre mesafeli bir yarış koşmuş, kazanmış. on boy atmış bu gruba. Şimdi Müslüm Çelik niye bu grupta at biner diye soran e, yarış severler olursa şöyle söyleyeyim. Bu safkan üzerine binmemiş muhtemelen. Bugünkü Kekner'e binmek için aynı ekürünün safkanına biniyordu. Ancak safkanın Ankara'daki idman pistine derecesine baktığımda bir on buçuk yirmi sekize civarı güzel bir idman derecesi çıkarmış ortaya. Bir diğer şanslı isim olarak onu görüyorum. Sonrasında yedi numaralı Babadağanoğlu. Bu safkan uzun mesafede etkili koşuyor. İdman hazırlığı olarak da iyi. Ayhan Kurşun'u elli üç buçuk kiloda görüyoruz. Şimdi buraya biraz kalabalık tuttum ama bu beşli bende bir adım önde olacak. Yani küçük oynamak isteyen arkadaşlar için. Sonrasında üç numaralı Prenses Aslı diyeceğim. Muhammed Özdemir benim bayağı beğendiğim bir apranti ancak halen beklediğim ivmeyi yakalayamadı. Safkan'ı idmana kendisi gerçekleştirmiş. Bu mesafeyi de koşup kazanan bir safkanı. Ya iki kere ya da üç kere kazanmış olması lazım. iki bin iki yüz metre kumu bugün bir kez daha kazanmaya yakın olabilir.
Sonrasında beş numaralı kırk dokuz son koşusunu Ekür'le inat yapınca arada kalıp üçüncülük elde etmiş. Hışman'la üçte iki yapmış. Bir takım sıkıntısı var ama ben yarışına yükseltmezse bu sıkıntı ben bir, bir yarış çıkarmasını bekliyorum ve on numaralı Fırtına Elman Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde start alacak. Sondan bir önceki koşusunda bu safkan Palas Ali'nin kazandığı Can Sevklavi'nin arkasında ikinci olduğu yarışta idmanlar çok eksik bir şekilde koşmuştu. Ancak orada bir üçüncülük elde etmiş. Son koşusunda etkisiz kaldı. Orada da altmış üç kiloyla start almıştı. Bu sefer kilo düşüyor. Fatih Rüstem Bebek'le de bir bomba yapabilir.
Hı hı.
Normalde ben de önceki söylediğim beş safkandan sonra üç beş on tuttuğum isimlerdi. Ancak Adana'da çok güvendiğim bir isim, bir idman jokeyi antrenörü aynı, aynı zamanda on iki numara Darius için de ayrıyeten bana bir uyarıda bulundu. Onu da son dakika eklemiş oldum.
Peki e, bu şekilde notları aldık. iki, altı, on bir, sekiz, yedi başta şans verdiğin beş isim oldu Umut. Bunlar doğru bir sıralama değil mi?
Evet.
Devamında da üç, beş, on ve son olarak da on iki numarayı ekledik. E, iki, altı, on bir, sekiz, yedi çizgi üç, beş, on, on iki olarak notlarımızı aldık. Adana'da günün ikinci ayağına geçiş yapıyoruz. Bu arada e, gelen mesajlar var. Selamünaleyküm Umut kardeşim. Çok geçmiş olsun. Emeğine sağlık. Bol şans dilerim diyor Erdal Kılınçoğlu. İyi geceler dostlar. Umut kardeşime selamlar mesajını göndermiş.
Evet.
Umut, günün e, dördüncü koşusuna geçiş yapalım. Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı. Dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumda boy gösterecek. Şartlı üç mücadele, üstelik dişilere mahsus bir yarış. on üç isim koşuya deklare. E, ekürler var burada, iki ayrı ekürü. Bunlardan ilk e, ekürler iki numaralı Melike Nur ve beş numaralı Benim Tay. E, bu ikili ekürü. Diğer ekürlerde üç numaralı Suyunbike ve yedi numaralı Erva Hatun. iki beş, diğer ekürlerde üç yedi. Neler söylersin bu koşu için?
Şimdi normal şartlar altında ben burayı kalabalık tutmuştum. Biraz nedeni şu: Gökçe Bayır'ın uzun zaman sonra koşmuş olması, koşacak olmuş olmasıydı.
Evet.
Ancak Adana'dan e, az önce bana uyarıda bulunan e, Darius'u için uyarı bulunan kendisine güvendiğim arkadaşım tekrar bana şöyle bir detay sundu. Gökçe Bayır e, zaten kalitesini bildiğim bir safkanı çek çekincem işte iki yüz kırk üç bin arasıydı. Ancak şöyle bir detay e, lafladık orada, bana şöyle şu şu idmanlarını Gül Hatmi ile birlikte yapıyor. Gül Hatmi grup bir galibi bir safkan bildiğimiz gibi.
Hı hı.
Ve onun yan ve bir bileğiyle yaparken idmanlarını yani hiç ne fark yemeden, hatta zaman zaman Gül Hatmi'ye hakim olduğu durumlar olmuş idmanlarda. Dolayısıyla idmanlarında ben form yakaladığını teyit ettiğim Gökçe Bayır'ı bu koşuda tek başına bırakacağım. Ki zaten annesi İlge Gül de bir yirmi dokuz safa temsilcisi. Ona da baktığımız zaman e, Mutlu Yılmazer, Efekan, hatta Uçan Efe gibi kum pistte ayak uydurmuş safkanlar ilk kez kumda koşacak olmasını da bence sorun etmeyecektir. Dediğim gibi kafamdaki tek soru işareti verdiği sekiz aylık araydı ancak önemli bir detay, önemli bir done bana uyarıda bulundu. O yüzden hem onun arkadaşımın öngörüsüne dayanarak hem de Gökçebayır'ın kalite olarak bu gruptan bir tık önde olduğunu varsayarak hani bu zorlu koşuda ben tek başına bıraktım Gökçebayır'ı.
sekiz numaralı Gökçebayır senin e, tek bıraktığın isim oldu. Banko önerin oldu. Mert Gökalp Arslan'la start alacak sekiz numaralı Gökçebayır'ı şablonumuza banko olarak yazdık. Ve geçiş yapıyoruz günün üçüncü ayağına Adana'da. Şartlı dört mücadele, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimde ter dökecek. dokuz isim seyredeceğiz. Söz sende Umut.
Şimdi yarışı burada zorlaştıracak neden şu, direkt gidecek bir safkan görünmüyor. Ancak öngördüğüm gitmeye yakın safkan dört numaralı Zibidi. Ki Dilbar takıldıktan sonra güzel bir yarış kazanmış.
Evet.
Sonrasında da bugünkü Tendire'yi kazanan Burgaz arkasında bir dördüncülük elde etmiş. Şimdi o yarışı çok kıymetli bana göre. Yarın da yarışın temposunu belirleyip sonuca gidebilir mi diye düşünürsen Antın antrenörü İbrahim Bekiroğulları da bana az cesaret vermiyor gibi değil. Yani iyi bir ekibin elinde mutlaka ona göre bir taktik belirleyip koşacaklardı. Dolayısıyla Zibidi bende bir adım önde.
Tamam.
Sonrasında beş numaralı Antiochus, bu safkan Ekim ayından sonra bir yarış gördü. Aynı şekilde Burgas'ın kazandığı yarışta o da beşincilik elde etti Zibidi'nin arkasında. Ama bana göre ön gruba biraz erken katıldı tempo olarak. Üzerine o gün Mert Gökalp Aslan vardı. Bugün Müslüm Çelik var. İlk kez binecek olmasına rağmen annesi Starleaf Golden Leaf yavrusu. Yani buna safkanın annesi Cumhurbaşkanlığı galibi olan Suzy Gold'un anne kardeşi. Yani mesafede yapması olağan. İkinci sırayı ona aldım. Sonrasında sekiz numaralı Efsane Aşk son koşusunda beşincilik elde etti. Yarın biraz geri planlarda kalabilir bu safkan. Ancak şöyle bir detay var. Oğlum Berat gibi safkanın tam kardeşi. yüz metre uzayan mesafe kendisine yarayabilir. altı numara King Can bir King David temsilcisi. Bugün Tendürek kazanan safkan da bir King David temsilcisiydi. Yani orada hem ona dayanarak hem son koşusundaki bin iki yüz metre koştu yanılmıyorsam safkan. Oradaki dördüncülüğü güzeldi. İdman pisti görüntüsünde özellikle beğendim. Mücahit Bayır biniyor bu safkana. altı numara King Can'ı. Sonrasında değerlendirdim. yedi numaralı War Leader bir takı değişikliği yapmış. İyi koşmaya aday diye düşünüyorum bu koşuda. Şimdi son koşusuna gitmemiş gibi görünebilir ama o günkü problem o güne özel olabilir. Ve son olarak da üç numara Red Boy diyeceğim. Zilcihan temsilcisi. O da son koşusuna bayağı bir gerilerde gelip çok sıkılmadan bir altıncılık elde etmişti. Bu altı safkan arasında bir yarış bekliyorum diyebilirim.
Peki dört numaralı Z B D ilk sıradan şans verdiğin isim oldu. beş numaralı Antiochos ikinci sırada yerini aldı. sekiz numaralı Efsane Aşk, devamında altı numaralı King Can, yedi numaralı War Leader ve üç numaralı Red Boy notlarımız arasında yerini alan isimler oldu. Günün altıncı koşusu adına da Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı şartlı beş mücadele, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kumda boy gösterecek. yedi isim seyredeceğiz. Ee, sözü sana bırakalım. yedi isim arasında koşuyu kazanmaya yakın gördüğün isim ya da isimler kimler?
Şimdi koşu şartı şartlı beş ancak bildiğin açık grup koşu burası yani. Zaten handikap puanına belli olduğu gibi Baba Küve ile Rafnek geri planda kalan. Gerisi hepsi doksan altı handikap üstü yarış ki Victor Wolves da son koşusunu kısa vade sekizden geliyor. Zaten birçoğu safkan daha önce grup koşuda başarı elde etmiş isimler. Şimdi lafı uzatmadan söyleyeyim. Benim gördüğüm Angels Boy, yani geçmişte bildiğim Angels Boy olsa burada yanına at yazmazdım. Çünkü çok karakterli bir safkan.
Hı hı.
Ön grubu yakın takip edip sonlarda onları bastırıp liderliği alıp fotoya kadar direnen, hatta artan temposuyla direnen bir safkandı. Ancak son koşuda ben bunu bir türlü göremedim. Ama yine de üzerine Müslüm Çelik'i almış olması itibariyle bence favori olmayı hak ediyor.
Peki.
üç numaralı Alberto start sorunu çözüldü gibi bir şey bu safkanın. Yani yarın için Baba Küve zaten stili gereği numarayı vermez. Bir yerden sonra Sümelan, Sümelan'ı dışarıdan bastıracak olan bir Angels Boy derken yarışın süratle gidecek olması Alberto'nun grup içinde yerini alıp sonlarda gücünü saklayıp yarışın neticesini en üste almasını sağlayabilir. Alberto ben de ikinci sıraya alıyor bu bağlamda. Sonrasında Victor Wolves, bu safkan geliyor geliyor ama aksiyonlarından bir şey anlamadım. Bu sefer Akın Sözen var. Yani yarışın süratli gitmiş olması ona da yarayabilir. Bu üçlü bende bir adım önde ancak son idmanlarında bayağı bir değişim gösteren yedi numaralı Rafnek. O safkanı dördüncü sıradan yazacağım. Şimdi Rafnek'in buradaki yarışseverler şöyle diyebilir. Rafnek bu grupta ne işi var diyebilir ancak Ova Kartal'ın Oğuz Boylu geçtiğini unutmayalım. Adana'da her şey olabilir. İdman pistine değişim de göstermiş bu safkan. Bir ekip olarak da fena bir ekip de değil. Bir sürpriz bir bomba da buradan gelebilir diyebilirim.
Peki Umut, e, bu şekilde notlarımızı aldık. üç numaralı Angels Boy ilk sıradan şans verdiğin isim oldu. En ciddi rakibi iki numaralı Alberto dedin ki, e, söyledin sen de start problemi giderilmiş gibi görünüyor. Mehmet Akyavuz da start alacak. bir numaralı Victor Wallace üçüncü sırada yerini aldı ve bir de yedi numaralı Rafnek dedin. E, Sümelhan için bir iki cümle yorum yapabilir misin?
Şimdi Sümelan'dan yazmadım. Yarış iki bin olduğu için yazmadım. bin dokuz yüz olsaydı şablonu eklerdim ama şöyle bir detay takıldı. iki bin metre üzeri koştu hiçbir yaşında tabela yapmamış daha önce. Ki burada ben Baba Küve'yle bir yerden sonra birbirlerini yer diye düşündüm. O yüzden şablon dışı bıraktım. Ayhan Kurşun'a da henüz kazanmamış. Ancak idman pisti görüntüsü olarak çok çok iyiydi bu safkan. Yazmamakta biraz risk aldım diyebilirim ancak yazmamdaki en büyük neden iki bin ve üstü yarış hiçbir yarışında tabela yapmamış olması.
Peki. üç iki bir çizgi, e, son olarak da yedi numaralı Rafnek eklendi şablonumuza ve böylelikle ilk dört ayak geride kaldı Adana'da. Günün beşinci ayağına geçiş yapıyoruz. Bir maiden mücadele. E, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre kumda sahneye çıkacak. on isim koşuya deklare. E, Umut, sözü sana bırakalım. Bu maiden mücadelede kazanmaya yakın gördüğün isim ya da isimler.
Şimdi tek bir isim burada bırakacağım. Bugün iki tek bir şablon, bir tane de sonra alternatif banko bırakacağım buraya. Şimdi bu tek bırakacağım safkan yarın muhtemelen A G F'de çıkacaktır. dört numaralı Soydere.
Evet.
İki yarış gördükten sonra üçüncü yarışını Ağustos'tan sonra Mart'ta koştu ve verilen araya göre uzun mesafede bir yarış koştu. bin sekiz yüz metrede. Şimdi o yarışında fena bir olmayan bir üçüncülük elde etti. O gün Müslüm buna ilk kez binmiş. Evet, o gün de ilk kez binmişti. Son işini de kendisi yaptı. Antrenör aynı şekilde İbrahim Bekiroğulları, çok usta bir antrenördür kendisi.
Evet.
Şimdi kumda ilk kez koşacak. Ancak ben idman pisti görüntüsünü beğendiğimde kuma oturmuş gördüm safkanı. Yarın bence zorlanmayacaktır kum koşmak, koşarken. Müslüm Çelik de hazırlayıp binmişse safkanı artı bir değer görmüştür. Ki zaten grupta çok aman aman istikrarlı safkanlar yok. Dolayısıyla ben ön grubun arkasına saklanıp viraj üzerinde bulduğu boşluktan sıyrılıp yarışı kazanan olmasını bekliyorum. Rakip gördüğüm safkan son üç alım. Yarış severler dört üç sıralı ikili deneyebilirler bence. Yani bütçeleri doğrultusunda burada son üç alım da iyi koşacakmış gibi bir izlenim yarattı. Ben de onun dışında küçük bir ikili bırakabilirim diyeyim. Ama dört numaralı Soydere bence kazanan isim olur.
dört numaralı Soydere'yi banko mu yazıyoruz Umut?
Evet.
Peki. dört numaralı Soydere Müslüm Çelik idaresinde banko önerisi oldu Umut Öztürk'ün. Ama bir de yanına e, farklı bahis seçeneği olarak sıralı ikili önerdi. dört ardından da üç numaralı Son Uçarlım. Şablonumuzda dört numaralı Soydere'yi banko yazdıktan sonra günün sekizinci koşusuna Adana'da son ayağa geçiş yapacağız. Kısa bir hatırlatma yapalım. Ferruh Bey, bu arada mesajınızı aldım. E, zaman zaman beyaz da oluyor ama e, genelde tabii e, siyah giymeyi ben de seviyorum. E, evet sevgili dostlar, kanalımıza hala abone değilseniz ekranın sağ alt bölümünde yer alan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalımıza abone e, olabilirsiniz ve bir de beğeni butonuna basıp yayınımızın ön plana çıkmasını sağlarsanız bizi mutlu edersiniz. İzleyici sayısıyla beğeni sayısı çok çok e, farklı yerlerde, bu anlamda desteğiniz önemli. Katıl butonumuzda aktif, kanalımıza katıl butonu üzerinden üye olup destek verebilirsiniz dedikten sonra günün son koşusuna geçiş yapalım Adana'da. Saat yirmi birde koşulacak kısa mesafeli bir çim yarışı bin iki yüz metrede e, dört ve yukarı İngilizleri seyredeceğiz. Handikap on yedi mücadele olacak ve on üç isim koşuya deklare. Umut, sözü sana bırakalım. Adana'da kapanış nasıl gerçekleşir?
Şimdi Adana'da son ayak aslında şöyleydi bende. Gökçebayır'ı tek bırakmasaydım burada Fırat Ateş'ini tek bırakacaktım.
Hı hı.
Nedeni şu, Safkan uzun ara sonra bir yarış gördü. Gördü yarışta pek sıkılmadı. Hatta yarışın ilk metrelerinde de bir karambolün içine kaldı. Saadettin Poyraz atın hızını kesmek zorunda kaldı orada o hamlede. Ardından tekrar grubu içinde yerine aldırdı, yani tempoya soktu. Ancak sonlarda istediğini alamadı Saadettin Poyraz. Şimdi bu koşuda tekrar binecek Safkan'a.
Evet.
Şimdi altıncı olmuşken Saadettin Poyraz klasındaki bir jokey neden bu Safkan'a bir daha biner diye düşündüğümüzde Safkan zaten Adana bin iki yüz metre çim pistinde iki yarış kazanmış. İkisini dört beş boy önde kazanmış. Şimdi bu yarışta da yarışın belli bir sürate bineceğini hesap edersek idman pistinde üzerindeki arkadaşım biraz çalışıyormuş görünüyor ancak ben kumdan dolayı biraz o görüntüye bağlıyorum. Çünkü bu atın ayakları biraz daha çime yatkın olduğu ben de öngörüyorum. Yarın orta grup ortalarında yer alıp e, belli bir tempodan sonra Saadettin Poyraz zaten bir tempo ustası olduğu için yani öndeki tempoyu sezip ona göre geriden bekleme yarışı yapacaktır.
Peki.
Dolayısıyla risk almayı e, isteyen yarış severler. Ben son ayakta ben de bu safkanı tutuyorum. Ben de denemek istiyorum ya da farklı bir tek arıyorum. Gökçebayır'ı atmayacağım diyen arkadaş olabilirse ben son ayak Fırat Ateşi'ne bırakabilirler diye düşünüyorum. Eğer beklediğimiz gibi olmazsa o zaman devreye girecek ilk isim bence çok sürpriz bir isim çıkacaktır yarın.
Peki.
Hatta önceki bültende hiç puan dahi verilmemiş olan bir on üç numaralı mister Art var. Bu safkan hem bin iki yüz metre çim pistte iyi koşuyor hem de son idman görüntüsüne ben adeta bayıldım. Yani sanki grup koşuya hazırlanmış gibi geldi gözüme. O derece böyle canlı ve diri girdi potoya. Mehmet Keskin bir kere binmiş kazanmamış ancak ben Safkan'ı tanıdığını düşünüyorum. En azından bir kere dahi binmiş olsa Safkan'ı tanımak anlamına gelir bu.
Evet.
Sonrasında iki numaralı Romolo. Bu safkan son koşusunda Hafo'nun kazandığı yarışta koştu yanılmıyorsam. Orada son yüz, yüz, iki yüz civarına kadar mücadelenin içindeydi. Dördüncülük yaptı. Yani çok da kopuk bir dördüncülük olmadı. bin iki yüz metrede bu safkan da Adana'nın bin iki yüzünde iyi koşan bir safkan. Akın Sözen binecek, kilosu ağır olsa da bence çok fark etmeyecektir. Çünkü mesafe zaten kısa.
Evet.
Sonrasında bir numaralı Karabayırlı Hışman Çift'e henüz kazanmasa dahi o da ön grubun hemen arkasına saklanıp bir, bir bayrak yarışı yapıp yarış çalmaya çalışabilir. altmış üç kilo olduğuna bakmayalım. Kiloyu kaldıracak, kaldırabilecek bir safkan bence. Çünkü eşkala çok iri yarı bir tay, e, isim. Son olarak da yedi numara Direct Win diyeceğim. Müslüm Çelik idaresinde start alacak bu safkanda. Yarış çok süratli giderse sonlarda çok çok güçlü gelebiliyor. Mesafe bin iki yüz değil ancak bin üç yüz falan olsa biraz daha şansı artardı. Hani bin iki yüzde ben tam randıman göremesem dahi belki ilk kez bir bin iki yüz birinciliğine ulaşabilir Direct Win. Ancak ben de az önce de söylediğim gibi Fırat Ateşi birkaç donaya dayanarak birkaç adım önde. Ancak beklerim yarışı yapmasa diğer dört safkandan ben Arkasını yani hatasını kollamasını bekliyorum.
Peki dört numaralı Fırat Ateşi kazanması normal sonuç olur diyorsun. E, alternatif de bir banko önerin oldu. Çizgi çektikten sonra dört isim önerdin bize. Bunlar sırasıyla on üç numaralı mister Hart, ardından e, iki numaralı Romolo, bir numaralı Karabayırlı ve e, son olarak da yedi numaralı Direct Win. E, dört çizgi on üç iki bir yedi yazdık. Umut, e, ben sana burada bir isim soracağım. E, altı numaralı Cambaz, Ayhan Kurşun'la start alacak. Bir iki cümle rica ederim senden.
Şimdi Cambaz ön grubun içinde takip eden bir safkan. Son koşusunda buradaki Romolo'nun arkasında bir ikinci gelip dört ay sonra aradan sonra koşacak bir safkan. İdman pistinde yanılmıyorsam bu safkan Zibidi ile bir iş yapıyordu. İçinde çalışıyordu. Dışında Zibidi vardı. İşinde yaptığı iş bana göre fena değildi görüntü olarak. Yani idmanlarını şu an önünde baktığım zaman fena olmayan dereceler yapmış. Ben yeri olan yarışların eklemesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Ayhan Kurşun da üzerinde dediğim gibi. Ekip olarak da iyi bir ekip de çünkü bu da bir İbrahim Bekçioğlu antrenöründeki safkan. bin üç yüz metreyle fena koşmaz. Ben dört aylık aradan dolayı dışarı atmıştım. Ancak hani yeri olan yarışseverlerin ıskalamamasında bence fayda olur diye düşünüyorum.
Peki daha geniş oynayacak dostlarımız altı numaralı Cambaz'ı da ekleyebilir diyorsun. dört çizgi on üç iki bir yedi dedik ve Cambaz'a da daha geniş oyunlar için dikkat çekmiş oldun. Ee, Umut, ağzına sağlık, emeğine sağlık. Sen yorumladın, notlarımızı aldık. İki tane banko önerin oldu bize ve e, genelinde şablon özelinde tabii notları aldık ama program özelinde bize e, ilave edeceğim bir detay var mı?
Yani program üzerinde yok gördüğüm tüm safkanları ekledim. Sadece beni zorlayan bir yarış oldu. O da ilk ayakta. Onun dışındaki ayaklara çok zorlanmadım diyebilirim. Çünkü hepsi belli bir değerlendirmenin içine tuttum ve süzgecin kalburun üstünde kalan safkanların hepsini yazdım diyebilirim. Onun dışında yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Dün, galiba dün İzmir koştu değil mi? Orada bir şanssızlık yaşadık.
Evet.
Yani ben son yaprağın öndeki Fındık Kıran'la didişeceğini düşünmedim. Ben onun hemen sağrısında bekleyip yarışı bir bayrak yarışı yapar diye düşünme, birbirlerini yedikten sonra Ciğer Oragaza'ya çarpıldık. Yoksa son yaprağı getirebilmiş olsaydık kupon kalmayacaktı. yüzde üç A G F'si vardı. Ancak sağlık olsun diyelim.
Evet.
İnşallah yarın şans bize doğru döner.
İnşallah diyelim.
Yani temennimiz o yönde.
Umut, çok teşekkürler. Ee, gelen mesajlarla sana vedamızı yapacağız. Ee, Ferruh Bey, e, Erdal Bey'in mesajı ilk ekrana çıktı. Emeğine sağlık Umut kardeşim diyor. Ferruh Bey, Umut Bey'in emeğine yüreğine sağlık. Allah'ım sağlık saat içinde nice yorumlar, analizler diliyorum. Tabii bariyer dibinde diye de bir gülücük bırakmış. Emeğine yüreğine sağlık diler, e, sağlık başarılar dilerim Umut kardeşim mesajı da Erol Kaya'dan gelmiş. Umut, e, ben de sana ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. E, bir de yayının başında da belirttiğimiz gibi bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim sana ve en yakın zamanda yine bariyer dibinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Sevgili dostlar, at sahibi ve antrenör Umut Öztürk yayınımızdaydı. Adana koşularını Umut Öztürk değerlendirdi. Notlarımızı aldık, şablonumuzu oluşturduk. E, yayınımızın ilk bölümünde de sonaksiyon nokta com yarış yorumcusu Gökhan Şeker bizimle birlikteydi. Gökhan Şeker de İzmir koşularını değerlendirdi. O bölümü kaçıran dostlarımız videoyu geriye doğru sardırarak tekrar seyredebilirsiniz. Zaten e, ondan ziyade yayının tamamı birazdan YouTube'da Cemil Taşkale T V kanalıma düşecek. E, onu da belirteyim. E, bu arada e, yayınların e, ardından da sizlerden gelen mesajlar oluyor. Hepsini, yani gözden kaçan e, olmazsa elbette hemen hepsini okumaya çalışıyorum. E, güzel, çok güzel mesajlar geliyor. Arada tabii birkaç e, eleştiri niteliğinde gelen mesajlar da var. Hepsi bizim için çok çok kıymetli ama belli bir seviye var. O seviyenin üzerinde, o seviye aşıldığı noktada gelen mesajlar mutlaka ki orada yer almamalı. Bundan ziyade e, sizlerden gelen mesajları da, güzel mesajları da, eleştiri dolu mesajları da mutlaka dikkate alıyoruz. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizler sayesinde bu kanallar, sizler sayesinde bizler e, burada e, yer alıyoruz. E, ama ekranda biz görünsek de asıl e, yayın size ait sevgili dostlar. Sizlerin e, olmasıyla tabii ki bizler daha enerjik yayınlar yapıyoruz. Gerek şu anda bizi canlı seyreden, gerekse canlı yayının ardından tekrar seyredecek tüm dostlarımıza teker teker teşekkürlerimi iletiyorum. E, kapanışı yaparken kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ekranın sağ alt bölümünde yer alan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz. Bir de şu beğeni butonuna basıp yayını ön plana çıkartırsanız bizi mutlu edersiniz. E, katıl butonumuz aktif dedik. Katıl butonumuz üzerinden de aylık yedi buçuk T L'den başlayan farklı üyelik seçenekleriyle kanalımıza üye olup destek verebilirsiniz. Yarın akşam saat yirmi ikide yine bu ekranlarda olacağız. YouTube'da Cemil Taşkale T V kanalında olacağız sevgili dostlar. Ee, sizleri bekleriz. Müsait olan dostlarımız canlı yayına, müsait olmayan dostlarımız da canlı yayının ardından tekrar yayınlara buyursunlar diyelim. Ve e, Erol Kaya da güzel bir mesaj göndermiş. Kafamıza takmamız takmıyoruz elbette ama hani e, isteriz ki burada e, eleştiriler de kıvamında gelsin, kıvamında mesajlar olsun. Tekrar teşekkürlerimizi iletelim ve kapanışta her zaman söylediğimiz gibi sevgili dostlar, at koşar, baht kazanır. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.